Arkadaşlar merhaba. Yeni yılda yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere biz yorumları çok önemsiyoruz. Sizin bize aktardığınız fikirlerle bu kanalı geliştirip sesimizi çoğaltmak istiyoruz. Bu videoda da bana bırakılan yorumlardan aldığım bir öneriyle salgın hastalıkları birlikte inceleyeceğiz. Biliyorsunuz 2019 yılı ve 2020 yılı maalesef Covid-19 salgınının damga vurduğu yıllar oldu. Ben de şimdi bu video ile beraber insanlık tarihini dönüştürmüş 7 salgın hastalığı sizlerle beraber incelemek istiyorum. Ama videomuzun başında her videoda yaptığımız hatırlatmayı tekrarlamak isterim. Lütfen sesimizi çoğaltmak için eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve değerli yorumlarınızla fikirlerinizi bize aktarmayı ihmal etmeyin. Bir de arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye ederseniz işte o zaman müthiş olur diyorum ve insanlık tarihini derinden etkilemiş 7 salgın hastalığı birlikte incelemeye başlıyoruz. Arkadaşlar tarihteki en büyük salgınlardan biri olan vebayı inceleyerek videomuza başlıyoruz. Veba denilince aklımıza doğrudan Orta Çağ gelse de aslında vebanın tarihi çok daha eskilere gidiyor. Birinci veba salgını olarak kayıtlara geçen Justinian vebası 541 yılında Avrupa'da ortaya çıktı. Daha sonra Mısır'a, Filistin'e, Suriye'ye, en sonda Anadolu'ya ulaştı. Doğu Roma İmparatoru 1. Justinian zamanında gerçekleştiği için onun adıyla anılan bu salgının başkente zarar vermemesi için tüm önlemler alınsa da maalesef başkente bu hastalığın yayılmasının önüne geçilemedi. Bugünkü İstanbul, o dönemki adıyla Konstantinopolis'e tüm giriş çıkışlar kapatılmasına rağmen askeri birliklerin şehre getirdiği malzemeler arasında yer alan fareler hastalığın tüm şehre yayılmasını sağladı. Veba öyle bir büyük hızla yayıldı ki başlangıçta günde birkaç yüz olan ölü sayısı kısa sürede binlere ulaştı ve o dönem en kalabalık şehirlerden biri olan Konstantinopolis nüfusunun yaklaşık %40'ını kaybetti. Dünya genelinde ise 50 milyona yakın insan Justinian vebası nedeniyle yaşamını yitirdi elimizdeki kayıtlara göre. Bu salgın sadece popülasyonu azaltmakla kalmadı, iş gücü ve asker kaybına uğrayan Doğu Roma İmparatorluğu'nun siyasi açıdan zayıflamasına ve saldırılara açık hale gelmesine de yol açtı. Çin ve Orta Asya'da başlayan ikinci veba salgını, namı diğer kara veba ise 1347 yılında Kırım'da bir Ceneviz ticaret merkezini kuşatan Moğol ordusunun vebalı cesetleri mancınıkla şehre fırlatmasıyla yayıldı. Bu aslında biyolojik savaşında tarihteki ilk örneklerinden biri olarak düşünülebilir. Buradaki tüccarların Avrupa'ya dönmesiyle birlikte salgın Avrupa'ya ulaştı ve yıllar boyu devam edecek olan bir salgına neden oldu. Kara veba denildiğinde nedense benim aklıma doğrudan gagalı maske takan, uzun palto ve deri eldiven giyen veba doktorları geliyor. Neden böyle bir kostüm giyiyorlardı diye soracak olursanız cevabı aslında basit. O dönemde yaşayan insanlar hastalığın insanın vücut sıvı dengesini bozan kirli havadan bulaştığına inanıyorlardı. Bu yüzden uzun bir maske takıyor ve maskelerin içine birçok bitkiden yapılan macun ve parfümlerle dolduruyorlardı maskelerin içini. Bu kostüm onları elbette ki hastalıktan korumadı. Çünkü vebanın asıl nedeni Yersinia pestis denilen bir bakteriydi. Bu bakteri farelerin tüyleri arasında yaşayan bir pirenin ısırığıyla bulaşıyor. İnsanlar arasında ise öksürme ve hapşırma yoluyla yayılıyordu. Yaklaşık 200 milyon insanın hayatını kaybetmesine neden olan bu salgın Avrupa tarihini kökten değiştirdi. Yaşanan kayıplar Avrupa'daki pek çok insanın inancını kaybetmesine, Tanrı'yı ve kiliseyi sorgulamasına neden oldu. Kilisenin insanlar üzerindeki etkisini yitirmesiyle birlikte ise Avrupa'da reform ve Rönesans dönemleri yaşanmaya başladı. 1800'lerde yaşanan 3. veba salgını ise yine Çin'de başladı ve uzak doğudan gelen farelerle Amerika kıtasına taşındı. Etkileri uzun yıllar devam eden ve 12 milyon insanın hayatını kaybetmesine neden olan bu salgını tedavi etmek için geliştirilen tedavi yöntemleri modern ilaçların geliştirilmesine temel rol oynadı diyebiliriz. Bu ilaçların arasında günümüzde kullandığımız antibiyotikler de önemli bir yer kaplamaktadır. Neyse ki insanlık olarak sonunda vebayı yenmeyi başarmışız. Başarmışız başarmasına ama vebanın korkutuculuğu hala dilimizde. Belki de bu yüzden Covid-19'a bile çağımızın vebası diyoruz. Arkadaşlar, ikinci sizlerle konuşmak istediğim hastalıksa çiçek hastalığı. Tarihteki en büyük salgınlardan biri de çiçek hastalığı nedeniyle yaşandı. Variola majör virüsünün neden olduğu oldukça bulaşıcı ve ölümcül olan bu hastalığın deri üzerinde çiçek benzeri döküntüler yarattığı için bu ismi aldığını söylüyorlar. Farklı dönemlerde, farklı coğrafyalarda görülen çiçek hastalığının Antik Mısır döneminden beri var olduğu söylense de ilk kez 10. yüzyılda İranlı İslam alimi El-Razi tarafından bu hastalığın tanımlandığı kayıt altında. Doğrudan temas, hapşırık, öksürük gibi yollarla bulaşan çiçek hastalığı 15. yüzyıla kadar Avrupa'nın üçte birinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Eski dünyaya ait olan bu hastalık Amerika kıtasının keşfedilmesiyle birlikte yeni dünyaya taşındı ve Avrupalı kaşifler kıtadaki yerliler ile temasa geçerek virüsü onlara bulaştırdı. Daha önceden böyle bir hastalığa karşı bağışıklık kazanmamış olan yerli halklar bir anda kitleler halinde ölmeye başladı. Virüsün Amerikan yerlileri arasında yayılması kimi zaman doğal yollarla, kimi zaman ise sistematik soykırım hedefi haline gelen yerlilere uygulanan müdahaleyle gerçekleşti. Amerika'yı daha rahat bir şekilde kolonileştirmek isteyen Avrupalılar çiçek hastalığı ile enfekte olmuş battaniyeleri Kızılderililere verdi ve bunun sonucunda 56 milyon insan hayatını kaybetti. Bu da o dönemki yerli halkların yaklaşık %90'ına tekabül ediyor. Sadece 20. yüzyılda 300 milyondan fazla insanın ölümüne neden olan bu hastalığın tedavisi için tarih boyunca birçok farklı yöntem denendi. Çinliler derideki kabukların döküntülerini toz haline getirerek soluma veya bunun içine sürme yoluyla bağışıklık kazandırmaya amaçladılar. Afrika'da kabuklardan alınan döküntüler içerideki bir kesiye ovularak sürülüyordu. Türkiye'de ise bu işlem yaradan alınan irinin sağlıklı kişiye enjekte edilmesiyle gerçekleşiyordu. Edward Jenner'ın 1796'da geliştirdiği çiçek aşısıyla birlikte bu yöntemler tamamen terk edildi. Dünya Sağlık Örgütü'nün başlattığı küresel aşılama çalışmaları ile çiçek hastalığı vakaları giderek azaldı ve 8 Mayıs 1980'de insanlığın çiçek hastalığından tamamen kurtulduğu ilan edildi. Görüyorsunuz bu tür bütün büyük salgınlarda aslında sosyal dönüşümler, savaşlar, bu hastalıkların silah olarak kullanılması gibi sosyal, siyasal bir sürü sonuç doğuran gelişme de beraberinde geliyor. Üçüncü hastalığımız ise kolera. Uygarlık tarihimizde gerçekleşen en büyük salgınlardan biri de maalesef kolera nedeniyle insanların hayatını kaybetmesi. Çıkış noktası Hindistan olan bu hastalık 7 kez pandemik boyuta ulaştı ve 1817'den 1975'e kadar farklı dönemlerde dünyayı etkisi altına aldı. Vibrio cholerae bakterisinin ince bağırsakla enfeksiyon yaratmasıyla oluşan koleranın başlıca sebebi içme sularının kirlenmesiydi. Ancak sebebin bu olduğu 3. salgına kadar anlaşılamadı. İlk pandemi 1817 yılında Ganj Deltası'nda ortaya çıktı. Bu da gayet normal çünkü o Ganj Deltası kutsal kabul ediyordu ve orada yıkanan insanlar kutsandıklarını düşünüyorlardı. Bu da koleranın bütün Hindistan'a yayılmasına aslında vesile oldu. Bölgedeki İngiliz askeri birlikleri ve İngiliz ticari faaliyetleri koleranın Orta Doğu, Doğu Afrika ve Akdeniz kıyılarına ulaşmasına neden oldu. 1823'e kadar süren ilk salgın 150 bin kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. İkinci kolera pandemisi 1829 yılında Hindistan'ın Bengal bölgesinde ortaya çıktı. Hindistan'ın tamamına yayılan hastalık İngiliz ticaret gemileri vasıtasıyla Batı Asya, Rusya, Avrupa, Amerika, Çin ve Japonya gibi geniş bir coğrafyaya ulaştı. 1851 yılına kadar süren ikinci salgın 200 bin insanın ölümüne neden oldu. 1852 yılında başlayıp 1859'a kadar devam eden 3. pandemi önce İran, Hazar ve Karadeniz kıyılarına, ardından Avrupa, İngiltere, Kuzey Afrika ve Güney Amerika'ya yayıldı. 1853 yılında Doktor Snow koleranın kirli şehir sularından bulaştığını ileri sürdü. Böylelikle içme suyunun arttırılması ve kaynatılması gerektiği bilgisi yaygınlaşmaya başladı. Dördüncü pandemide 704 bin, 5. pandemide 982 bin, 6.da 1 milyon 500, 7.de ise 570 bin insan koleradan yaşamını yitirdi. Bugün hala temiz su kaynaklarına erişmekte güçlük yaşayan binlerce insanın hastalanmasına neden olan kolera günümüzde kolaylıkla kontrol altına alınmakta ve tedavi edilmektedir. Arkadaşlar sizlerle beraber inceleyeceğim dördüncü salgın hastalık Rus gribi. Tarihteki en büyük salgınlardan bir diğeri olan Rus gribi ilk olarak 1889 yılında St. Petersburg'da tespit edildi. H2N2 virüsünün neden olduğu bu salgın sadece 5 hafta gibi kısa bir sürede en yüksek ölüm oranına ulaştı ve 4 ay içerisinde bütün Kuzey Yarımküreyi etkisi altına aldı. Salgının bu kadar kolay yayılmasında dönemin gelişmiş ulaşım altyapısı da oldukça etkiliydi. Avrupa ve Rusya arasındaki 202 bin kilometrelik demiryolu ağı virüsün hızla Avrupa'ya ulaşmasını sağladı. Avrupa'dan Akdeniz'e ve daha sonrasında ise Amerika, Avustralya ve Afrika'nın kıyı bölgelerine yayılan 1 milyon kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. O dönemde Avrupa ve ABD'deki birçok gazete halkı teskin etmek için salgının ölümcül olmadığı yönünde haberler yapıyordu. Ancak Paris'te bir hiciv dergisi bunun tam tersini yaptı. Le Grelo ismindeki dergi 12 Ocak 1890 baskısında yer verdiği bir karikatürle Rus gribinin ölümcül olduğunu ve henüz sona ermediğini anlattı. Karikatürde etrafı iskelet müzisyenler tarafından çevrelenen bir grip hastası resmedildi. Hastalığın tedavisinde kullanılan kinin ve antipirini temsil eden dansçı kızlar, dans eden eczacılar ve hastanın yanı başında duran, elinde sipariş yazılı bir reçete tutan doktor figürüyle sağlık sistemi eleştirildi. Karikatürde asıl ifade edilen şey tüm karakterlerin el birliğiyle hastayı ölüme götürmesiydi. Bu fazlasıyla sert karikatür hastalık hakkındaki gerçekleri daha görünür kıldı. Arkadaşlar 5. inceleyeceğimiz salgın hastalık İspanyol gribi. 20. yüzyılın en büyük pandemisi sayılan İspanyol gribi Düşünülenlerin aksine İspanya'da değil Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkmıştır. Birinci Dünya Savaşı sonlarına doğru ABD'den Avrupa'ya savaşmaya gönderilen Amerikalı askerler aracılığıyla Avrupa'ya taşınan virüs savaş ve ticaret nedeniyle Orta Avrupa'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Japonya'ya, hatta İskandinavya'dan Avustralya'ya kadar dünyanın her bölgesine yayıldı. H1N1 virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı bu hastalık Birinci Dünya Savaşı'nda uygulanan sansür nedeniyle Amerika ve Avrupa basınında yer almadı. Savaşa katılmayan İspanya'da sansür olmadığı için grip hakkındaki gerçekler dünyaya buradan ulaşıyordu. Bu yüzden hastalık İspanyol gribi olarak anılmaya başlandı. İspanyol gribine yakalanan hastalar solunum güçlüğü çekiyor, baş dönmesi, uykusuzluk, görme ve işitme kaybı yaşıyordu. Bu gripten korunmak için pek çok ülke sıkı tedbirler aldı. Amerika'da ve Avrupa'da okullar, sinemalar, ibadethaneler kapatıldı. Tıpkı bizim Covid-19'da aldığımız önlemler gibi. Kamusal alanda maske takmak, öksürürken, hapşırırken ağzı ve burnu kapatmak yasal olarak zorunlu kılındı. Japonya'daki kamu sağlığı ve pandemi ile ilgili posterlerde ise maske kullanımının yanı sıra gargara yapılması da tavsiye ediliyordu. 1918-1920 yılları arasında yaklaşık 18 ay boyunca etkisini gösteren salgın dünya genelinde 50 milyona yakın insanın ölümüne sebep oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda 8,5 milyon civarı askerin öldüğünü düşünürsek İspanyol gribinin nasıl büyük bir felaket olduğu daha kolay zihnimizde canlanabilir aslında. Arkadaşlar sizlerle beraber inceleyeceğimiz 6. salgın hastalık domuz gribi. Tanık olduğumuz en büyük salgınlardan biri olan domuz gribi, insanlarda görülen grip ile domuz ve kuşlarda görülen grip hastalığının karışımı olarak niteleyebileceğimiz mevsimsel bir grip türü aslında. İlk ortaya çıktığında domuzdan insana bulaştığı için bu virüse ve hastalığa domuz gribi diyoruz. İnfluenza H1N1 virüsünün yol açtığı bu hastalık ilk kez 2009 yılında Amerika kıtasında görüldü. Meksika'da ortaya çıkan ve üniversite öğrencileri tarafından ABD'ye taşınan domuz gribi bir anda hızla yayıldı ve 212 ülkeyi etkisi altına aldı. Dünya Sağlık Örgütü'nün 11 Haziran 2009'da pandeminin başladığını ilan etmesiyle birlikte tüm dünyada sıkı önlemler alındı. Alınan tüm önlemlere rağmen 284.500 kişi bu salgında hayatını kaybetti. Gerekli aşılama ve tedavi çalışmalarının ardından Dünya Sağlık Örgütü 2010 yılının Ağustos ayında salgının sona erdiğini ilan etti. Ve sizlerle beraber inceleyeceğimiz son salgın hastalık Covid-19. İnsanlık tarihindeki son büyük salgın şu an yaşamakta olduğumuz ve her gün bize etkilerini hissettiren Covid-19. 1 Aralık 2019 tarihinde Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan Covid-19 daha önceki yıllarda salgına neden olan SARS ve MERS gibi korona tipi virüs ailesine mensup, başlangıçta sadece hayvandan insana bulaşan Bu virüs zamanla mutasyon geçirerek insandan insana bulaşmaya başladı ve bir anda Çin dışına yayılarak tüm dünyayı kapladı. 11 Mart 2020'de Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel salgın ilan edilen Covid-19 şimdiye kadar 91 milyonun üzerinde insana bulaştı ve neredeyse 2 milyon insan bu hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. 2020 yılında Çin, Rusya ve Almanya tarafından geliştirilen Covid-19 aşıları hastalığı yenme yolunda atılmış büyük bir adım. Ülkemizde ve tüm dünyada başlatılan aşılama çalışmaları da yavaş yavaş sonuç veriyor. Arkadaşlar, sosyal medyadan takip ettiyseniz ben de Covid-19 geçirenlerden biriyim. Çok şükür hafif atlatmama rağmen yaşamsal fonksiyonlarda ciddi engeller oluşturan bir hastalık Covid-19. O yüzden lütfen tamam dediğimiz temizlik, maske, mesafe kurallarına uyalım. Sıramız geldiğinde mutlaka aşı olalım ve bu hastalığı aslında hep birlikte yenebiliriz. Bunu asla aklımızdan çıkartmayalım. Eğer virüsle birlikte bir savaş halindeysek en zayıfımız kadar güçlü olduğumuz gerçeğini her zaman göz önünde tutalım. Hem kurallara riayet edeceğiz hem de hijyenimize bu süre zarfında çok ama çok dikkat etmemiz lazım. Zira hastalıkla baş etmenin en önemli kuralı ona yakalanmamak. İnşallah önümüzdeki dönem aşılamayla beraber bu hastalığı da tarihin kör kuyularından birinde bırakmış oluruz ve bu hastalığı da insanlık olarak yenmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kurallara uyarak hastalıktan, virüsten uzak kalın diyorum. Görüşmek üzere.